Bak balondan ne yapmışlar. Gel bakalım.
Videoda mıyız?
Evet. Geç önüme. Güzel mi?
İçine girelim.
Hadi içine gir bakalım. Gel içine girelim. Ben de geliyorum. Alperen yürü bakalım. Gel yürü. Bak burada zürafa da yapmışlar balondan. Aa, Alperen baksana ağaç yapmışlar. Çok güzel. Güzel mi? Gel şu tarafa doğru yürü bakalım. Gördün mü? Aa, çok güzel yapmışlar. Kocaman bak. Bak bak. Aa.